Evet çocuklar merhaba. Bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir Cuma günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Canlı ders yapamadığımız için sizlere bu şekilde video hazırladım. Hayat bilgisi dersiyle devam ediyoruz. Herkes hayat bilgisi dersi kitaplarını açsın. Ben de açıyorum. Evet, hatırlarsanız en son hayat bilgisi kitabında son sayfalarda kalmıştık. Atatürk'ten bahsediyorduk. Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduktan sonra yaptığı devrimlerden, yeniliklerden bahsediyorduk. Evet. Sayfa iki yüz ikideyiz. iki yüz ikideyiz. Ekranımı paylaşıyorum sizlerle. Ekranımı paylaşıyorum. Evet, Atatürk ve Çocuklar isimli bir parçamız var sayfa iki yüz ikide. Buna geçmeden önce sayfa iki yüz birde hatırlarsanız Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduktan sonra yaptığı devrimlerden bahsetmiştik. Bir, saltanatın kaldırılması, iki, şapka devrimi bahsetmiştik. Üç, kılık kıyafet devrimi, dört, harf devrimi, beş, soyadı kanunu, altı, medeni kanunun kabulü. Bunları yapmıştık. Şimdi sayfa iki yüz ikide Atatürk ve Çocuklar isimli parçayı bir defa içimizden okuyoruz çocuklar. Herkes okusun. Sonra birlikte okuyacağız.
Evet, sayfa iki yüz ikideyiz. Hayat Bilgisi kitabı sayfa iki yüz iki. Evet, herkes bir defa bu parçayı okusun. Atatürk ve Çocuklar parçasını okusun ve beklesin. Evet. Evet, parçamızı bir defa da ben sizlere okuyacağım. Evet, parçamızı bir defa da ben sizlere okuyacağım. Atatürk ve Çocuklar. Dinleyelim çocuklar. Okuyorum, siz de kitaplarınızdan takip edin. <clears throat> Atatürk ve Çocuklar. Mustafa Kemal'in o zorlu savaş yıllarında insanların açlıktan sarsıldığı günlerde dahi geleceğimiz olan çocuklarla yakından ilgilendiğini, birçoğunu koruması altına aldığını yakın çevresinde de görürüz. Sonraki yıllarda Kurtuluş Savaşı'nın yetim çocuklarının sağlık, eğitim ve temel ihtiyaçlarının karşılanması için günün şartlarına uygun bir çalışma içine girilmiştir.
Memleketin çocuklarını korumayı, korumayı üzerine alan Çocuk Esirgeme Kurumu'na vatandaş yardıma mecburdur sözleriyle konunun önemine dikkat çeken Mustafa Kemal Atatürk, yurt gezilerinde bakıma ve korumaya muhtaç çocukların kaldıkları yurtları gezerek onlara hediyeler dağıtmıştır. Atatürk Bursa'ya yapmış olduğu bir ziyaret sırasında kendisini karşılamaya gelen çocuklara şöyle seslenmiştir. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Atatürk Albümü bin dokuz yüz doksan iki. Evet çocuklar, burada bu parçamızda Atatürk'ün çocuklara ne kadar çok değer verdiğiyle ilgili bilgileri yer alıyor değil mi? Atatürk çocukları çok severdi ve çok değer verirdi. Neden? Çünkü bugün küçükleri, çocukları yarının büyükleridir değil mi? O yüzden çocuklar bir milletin geleceği için, neslin devamı için, bir milletin geleceği için, devletimizi, milletimizi, yurdumuzu yaşatabilmesi için çocuklar çok, çok önemlidir. Şimdi burada bununla ilgili bazı sorular var. Bir, sizce Atatürk çocuklara neden önem veriyordu? Neden önem veriyordu? Şöyle yazabiliriz çocuklar kısaca. Siz de böyle yazın. <coughs> Geçirin siz de benim yazdığımı. Kendi cevabınızı da yazabilirsiniz. Ben kendi cevabımı yazıyorum. Atatürk virgül çocukları ülkemizin geleceği olarak gördüğü için önem veriyor değil mi? Çünkü çocuklar yarının geleceği, yarının umududur. Şimdi çocukturlar ama siz de şimdi çocuksunuz ama ileride büyüyeceksiniz. Bu ülkeyi, bu devleti siz daha ileriye taşıyacaksınız. O yüzden Atatürk çocukları ülkemizin geleceği olarak gördüğü için, umut olarak gördüğü için çocuklara çok önem veriyordu. İkinci soru, sizce Atatürk'ün çocuklara bıraktığı en önemli hediye nedir? Herkes bunu kendine göre yanıtlayabilir. Sizce Atatürk çocuklara bıraktığı en önemli hediye nedir? Bence Cumhuriyettir değil mi çocuklar? Bağımsızlık.
Özgürlük, Cumhuriyet. Eğer bize bağımsız, özgür bir ülke bırakmasaydı, bir cumhuriyet bırakmasaydı, yurdumuzu düşmanlardan kurtarmasaydı bizler şu anda bu şekilde olduğu gibi özgür, bağımsız yaşayamazdık, değil mi? Bıraktığı en önemli hediye cumhuriyettir diyebiliriz. <clears throat> Atatürk'ün çocuklara bıraktığı en önemli hediye Cumhuriyettir. Evet çocuklar, kendi cevabını yazamayan, yazamamış olan benim cevaplarımı yazabilir. Sizler de eminim buna benzer cevaplar yazdınız. Evet çocuklar, geçirebiliriz. Bu cevapları bekliyorum geçirmeniz için. <clears throat> Yavaş yavaş bu sayfamızı tamamlıyoruz ve sayfa iki yüz üçe geçeceğiz. Evet, bu sayfaya geçiyoruz çocuklar. Sayfa iki yüz üçe bakalım. Düşün bul etkinliği var sayfa iki yüz üçte. Aşağıda Atatürk'ün hayatıyla ilgili kelime ve kelime gruplarını bulmacada yukarıdan aşağıya ve soldan sağa bulup üzerine çiziniz diyor. Burada Atatürk'le ilgili bazı kelimeler var. Bulmacanın içerisinde gizlenmiş. Neymiş bu kelimeler? Atatürk, Kurtuluş Savaşı, Samsun, Dolmabahçe Sarayı, Cumhuriyet Bayramı, Ali Rıza Efendi, Zübeyde Hanım, Anıtkabir ve Selanik.
Birlikte bulmaya çalışalım isterseniz. İlk Atatürk kelimesini bulmaya çalışalım. Ben de bakıyorum. Siz de bakın. Evet, bakın şurada. Atatürk. Şurada gördüğünüz gibi üzerini çizebilirsiniz. Ben şu anda çizemiyorum. Dur bakayım, çizebiliyor muyum? Evet, çizebiliyorum. Atatürk'ün üstünü çizdim. Bulduğumuz kelimelerin üstünü çizelim dedi. Atatürk'ü çizdik. İkinci kelime Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı'na bakalım nerede gizli. Bulamayabiliriz yani. Kurtuluş Savaşı'nı ararken başka bir kelimeyi buldum. Cumhuriyet Bayramı kelimesini buldum. Bakın burada Cumhuriyet Bayramı. Onun üstünü çizeyim bari. Cumhuriyet Bayramı'nı çizdim. Atatürk'ü bulduk. Cumhuriyet Bayramı'nı bulduk. Başka? Şurada Ali Rıza Efendi var, dikkat ettiyseniz. Ali Rıza Efendi. Onu da bulduk, çizdik. Çizdik, çizem, küçültemiyorum. <clears throat> Evet, Ali Rıza Efendi'yi de bulduk. Başka Atatürk'le ilgili kelime. Eminim siz benden önce buluyorsunuz. Bandırma vapuru. Şurada buldum. Bakın Bandırma vapuru. Bandırma vapurunu bulduk. Onu da tik atalım. Aa, o yokmuş kelimeler arasında. Onu bulmamız gerekmiyor. Ben o da var zannediyordum ama o yok. Neyse, onu tekrar geri sileyim. Başka... Ha, Zübeyde Hanım. Atatürk'ün annesinin ismi Zübeyde Hanım'ı şurada buldum. Siz de bulduklarınızın üstünü çizin. Zübeyde Hanım.
Evet, şurada Samsun kelimesini buldum. Üzerini çizeceğim. Ama böyle yukarıdan aşağı çizemiyorum. Çocuklar siz daha rahat çizersiniz. Ben şimdi buradan çizemiyorum. Şöyle çizeyim, belli olsun bari. Şöyle çizdim. Başka burada olan kelimelerden. Evet, yukarıdan aşağıya doğru Dolmabahçe Sarayı var. Bakın burada Dolmabahçe Sarayı. Onu da üstünü çiziyorum. Ben böyle çizebiliyorum çocuklar. Dikey çizemiyorum. Siz dikey düzgün bir şekilde çizin. Dolmabahçe Sarayı. Bunu da bulduk. <clears throat> Başka bakalım. Şurada Anıtkabir var çocuklar. Anıtkabir'i de bulduk. Bakalım başka. Başka. Başka bulabilecek miyim? Kaç tane kelimemiz kaldı? Cumhuriyetçilik ve Selanik, iki kelimemiz kaldı. Yok pardon. Kurtuluş Savaşı ve Selanik, iki kelimemiz kaldı. Bakıyorum. Kurtuluş Savaşı ve Selanik. Evet, Selanik de şurada çocuklar. Selanik de burada. Siz de çizin altını. Atatürk'le ilgili kelimeleri bulup çiziyoruz. Bulmacamızda bulup çiziyoruz. Selanik'i de bulduk. Sadece Kurtuluş Savaşı kaldı.
Siz belki benden önce bulmuşsunuzdur. Ben şu an bulamadım henüz. Evet, bakın şurada buldum. Yukarıdan aşağıya doğru. Şurada. Kurtuluş Sa A çizili zaten. Savaşı. Kurtuluş Savaşı'nda bu şekilde buldum çocuklar. Evet, buradaki kelimeleri, Atatürk'le ilgili kelimeleri bulmacanın içerisinde bulup üstlerini çizdik. Atatürk, Kurtuluş Savaşı, Samsun, Dolmabahçe Sarayı, Cumhuriyet Bayramı, Ali Rıza Efendi, Zübeyde Hanım, Anıtkabir, Selanik. Bu şekilde yaptık. Evet çocuklar, şimdi ödev vereceğim ve dersimizi yavaş yavaş bitirelim. Sayfa iki yüz dört ve iki yüz beş ödev. Şu an ekranınızda görüyorsunuz. Sayfa iki yüz dört genel değerlendirme ve iki yüz beş ödev. Sayfa iki yüz dört ve iki yüz beş ödev. Pazartesi gününe iki yüz dört ve iki yüz beş ödev. Evet çocuklar, bu dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizin sonuna geldik. Kısa bir ara verelim. Sonrasında matematik dersinde görüşürüz.